Hangisini?
Aşağıda la.
elli yedi vurdum. elli yedi yedi. elli yedi yedi. Ben arkalıyorum. O bir, bir kişi daha geldi.
La beni vurdu la, beni vurdu la. Benim keleşle sıkamıyorum ya.
Bir, bir- birin, birini vurdum ben. Hacı bir kişi daha var arkada.
Kimi yatak attın mı bana?
Yok atmadım, atıyorum hemen.
Ben attın sandım ya. Attın dedim.
Yok. Dur atıyorum atıyorum.
Evin dibinde öldüm. Adama beni lootlattırmayın. Üstüme hep silah dolu.
Yatak niye kayboldu ya? Yatak attım yere. Dur hemen bir tane daha yatak yapayım. Yere yatak attım, yatak kayboldu.
Vurdum.
Barış attım sana yatak.
Bir tane daha vurdum.
M yazdım ismini de.
Ama ben bir tane adam gördüm de burada. Üstünde full silah var. Şu an onun peşine gidiyorum. Okla vuracağım onu var.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Turunculu kim?
O sen misin abi?
Evin dibindeki kim?
Bak zıplayan benim.
Evin dibindeki kim?